Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Aslında birkaç gün sonra video çekecektim. Ama birçoğunuzun bildiği veya bilmeyenlerin bilgisi olsun diye bu videoyu çekiyorum. Aracımı satılmak üzere ilan sitesine koydum. Bu ilan sitesinden inanılmaz şekilde mesajlar geliyor. Araç hakkında bilgi almak istiyorlar. Mesaj yazmaktan yoruldum. Şu ana kadar aracımı aşağı yukarı 9000 küsur kişi gezmiş. Rakamı çünkü uygun tuttum. Dolayısıyla da bayağı bir arayan soran da var, mesaj atan da var. Yoruldum. Hakikaten yoruldum. Cevap vermekten yoruldum. Onun için detay bilgisi için bu videoyu çekiyorum. Arayan arkadaşlara lütfen kanalıma abone olun diyeceğim. Veya oturup izleyin diyeceğim. Ne yapayım artık yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar, evvela yine sözlerime sağlıkla başlayayım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Baştan bunu söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz sıkıntılı günler yaşıyoruz. Ben de karavanımda şu anda arkadaşımın yıkamasının karşısına çektim. Burada izole bir vaziyette yaşıyorum. Ne yazık ki yapacak bir şey yok. Durum bu. Evet sevgili arkadaşlar. Daha önce videolarımı izlemeyenler için de anlatmış olayım. Daha sonra da neden sattıktan sonra yapacağım araç hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Bu videoda böyle bir içerik videosu olsun. Sevgili arkadaşlar, önce aracımla ilgili bilgi veriyorum. Benim aracım 2000 model. 408-409 bin kilometrede aracım. Motoru gayet sıhhatli, herhangi bir problem yok. Daha bir hafta önce 6 tane sıfır lastik, 3 tane sıfır jant aldım. Yani neden sıfır jant aldım? Jantları, lastikleri iç lastikliydi. Dublekse çevirdim. Dublekse çevirmek için jantların da değişmesi gerekiyordu. Jantlarını da değiştirdik. Yani kısacası 6 tane sıfır lastik, 3 tane sıfır jant aldım. Aracımı tanımak isteyenler için söylüyorum. Peşinden elektrik, motor yağ filtreleri, elektrik bakımları, motor yağ ön düzen bakımları, filtreleri değişti, yağı değişti, suyu antifrizi değişti. Komple bir bakımdan geçti aracım. Hemen akabinde ayın 31'i itibariyle, yani 4, bugün ayın 5'i, evet 5 gün önce muayeneden geçtim. Sorunsuz geçtim arkadaşlar. Bunu da bilgisini almak isteyen olursa bir evvelki videoma bakabilir. Şu anda tam bir yıllık, yani 361 günlük şeyi var, muayenesi var aracımın. Aracımın bilgisini vereyim soran arkadaşlar için. Dediğim gibi aracım 2000 model, 409 binde aracım.
2 metrelik bir mutfağı var. Artı 50 santimlik daha ilave olan bir mutfağı var. Açılıp kapanan. 2 kişilik yatak olabilen bir oturma grubu var. Girişte sağda bir altında yaşam akülerimin olduğu bir yatak bölümü var. Şoför koltuğunun karşısında. Arkada 120'ye 2 metre bir yatağım var. Altında 400 litrelik, yani herhangi bir karavan kamping alanına bağlı kalmamak için 15 gün yetecek kadar 400 litrelik su tankım var. 250 litrelik pis su tankım var. Alafranga tuvaletim, duşum, banyom var. Banyomun içinde gene bir lavabom var. Hepsinin muslukları elektrikli. Ayrıyeten bir dış mutfağım var. Yani durduğunuz bir yerde hemen 5 dakika 10 dakika oturacaksınız veya yarım saat oturacaksınız. Gir içeri çık dışarı yapmamak için hemen arkadaki bagajı açıyorsunuz. Altı zaten bagaj size tente gibi oluyor. Hemen altındaki içinde mutfağım var. O da elektrikli musluğu ve lavabosu olan bir mutfağım var. Her şeyim var orada. Çatal, bıçak, tabak, fincan, kahve, tuzu, baharat, her şeyi. Yani orada yemek de yapabilirsiniz. Çayınızı kahvenizi de içebilirsiniz. Orada bir teşkilatım var. Zaten fotoğraflar da belli. Dediğim gibi güzel bir mutfağım var. İçinde 2 metrelik kocaman bir mutfağım var. 4 gözlü ocağım var. Buzdolabım var. IPTV'm var. IPTV'li HD uydum var. Televizyonum var. LED televizyonum var. IPTV'm ve internet modemim var. Komple her yer prizlerle dolu. 220 bir 2200 bir de 600 watt inverter'ım var. İki tane 200 amper yaşam aküm var. Marin aküm. İki tane 200 amper, yani toplamda 400 amper marin aküm var. Bunların da hala garantileri devam ediyor. Aracımın 110 110 yani 220 amper kendi aküleri ikisi de sıfır. İkisinin de garantileri devam ediyor. Daha aşağı yukarı bir yaşam akülerimin 3-4 ayı garantilerinin, aracın kendi akülerinde aşağı yukarı 10 ayları falan var. 2 ay önce almıştım çünkü. Hepsi garantili. İki tane 395 watt özel yapım güneş panelim var. Tüm enerjimi güneş panellerim karşılıyor arkadaşlar. Bunların kontrol üniteleri var. Ayrıyeten kendi yaptığım özel yaşam akülerimi görebilmek için her birini ayrı ayrı ve toplamını görebilmek için 3 adet özel dijital göstergem var. Yani aracım full donanımlı arkadaşlar. Yani aracımın hiçbir eksiği yok. Dış duşum var. Bir sürü saklama saklama dolabım var, saklama bölgem var. Bagajımın içinde ayrıyeten arka kapının altında bir sürü saklama bölgem var.
Yani aracım fonksiyonel bir araç arkadaşlar. Herhangi bir sorunu yok. Yani niye satıyorsun diye soran olursa aracımın eksiğinden bir sorun olduğundan dolayı satmıyorum arkadaşlar. Ben aşağı yukarı 16 aydır bu iş, 14-15 aydır bu aracın içinde yaşıyorum. Ve artık karavan olayını çözdüm. Artık daha modern, daha fonksiyonel, kafamda deli bir proje oluşturduğum için değişik bir aracın üzerine değişik bir karavan. Yani fazla açık vermek istemiyorum. Hiçbir yerde olmayan değişik bir karavan yapmak istiyorum. Elimden gelen şeyler bunlar. Zanaatkar bir insanım. Kendim yapacağım her şeyini. Ufak tüyolar vereyim. Bir kamyonet. Aslında kamyonet değil. Üst seri bir kamyon, yani büyük kamyonetin üzerine yapacağım. Sade kabin kısmı 5.60'a 2.35 gibi olacak. Yüksekliği de gene 2.30 gibi olacak. Ama özel açılan bir balkonu olacak. Üstünde bir terası olacak özel açılan. Farklı şeyler düşünüyorum. Bu kadar tüyo vereyim sizlere. Yani herhangi bir sıkıntım olduğundan dolayı satmıyorum arkadaşlar aracımı. Ben yeni, daha fonksiyonel, çok daha özellikleri olan ve minimum 6 kişilik yatma kapasitesi olan bir karavan yapmayı planlıyorum. Niyetimde bu var. Ondan dolayı satıyorum. Yoksa herhangi bir sıkıntım yok. Başka aracımla ilgili ne söyleyebilirim? Ekstra gene bu arada aracımı verirken arkadaşlar, yani alacak arkadaşlar için söylüyorum. İçinde hiçbir şey almayacağım. Özel eşyalarım haricinde. Hamağından tüplü mangalına kadar, baharatından tabağına, çatalına, bıçağına, tüm ekipmanına kadar her şeyi vereceğim. Sadece ceketimi ve özel eşyalarımı alacağım. Yani elbiselerimi ve özel eşyalarımı alacağım. Onun dışında hiçbir şey almadan alan arkadaş marşına basacak ve yürüyecek arkadaşlar. Arabam, onu da söyleyeyim, karavan ruhsatlıdır trafikte. Herhangi bir sıkıntısı yoktur. Direkt olarak motokaravandır. B sınıfı ehliyet. Bunu çok soruyorlar. B sınıfı ehliyet kullanabiliyor arkadaşlar. Çünkü araç M1 sınıfında. M1 sınıfına, yani karavan olduğunda M1 sınıfına geçiyor. M1 sınıfına geçtiğinde de B sınıfı ehliyetler bu tip araçları kullanabiliyorlar. Normalde çift tekerdir bu araç arkası ama dediğim gibi M1 sınıfına geçtiğinde B sınıfı ehliyet kullanabiliyor. Defalarca bizatihi polisin yanında durdum. Dedim ki arkadaş al bu benim ehliyetim, bu da ruhsatım. Ben bu arabayı kullanabilir miyim? Önce bilmeyen polis aa yok kullanamazsın. İyi bakın, iyi inceleyin diyorum. Bakıyor, aa diyorlar ki M1'miş, tamam kullanabilirsin. Yani ben bunu defalarca test ettim. Kullanabiliyorum, sorun yok. O yüzden alan kişi B sınıfı kullanabilir mi diye çok soru geliyor çünkü arkadaşlar. Gerçekten çok soru geliyor bu konuyla ilgili. Buna cevaben söylüyorum. Bu aracı B sınıfı ehliyetli herkes kullanabiliyor arkadaşlar.
Başka, evet, aracımda gene ufak tefek aklıma geldi. Radyo teybi mevcut. Ekstra Bluetooth'lu ses sistemi mevcut. Televizyon haricinde. Şu anda aklıma gelenleri söylüyorum. Başka ne söyleyebilirim? Dediğim gibi dört gözlü. Her yerde USB çıkışlar var. Telefon ve cihazlar için. Her yerde yatak odası dahil her yerde 220 prizlerim var. Oh, başka aklıma gelmiyor. Bir sürü bir sürü bir sürü özelliği var şu anda aklıma gelmeyen. Bütün camlar perdeli ve storludur arkadaşlar. Filmlidir. Dışarıdan içerisi görünmez ama içeriden dışarısı siz çok rahat görebilirsiniz. Uydu antenim var. Otomatik, yarı otomatik, yani çevirerek otomatik olarak durduğunuz yerde kaldırıp yükseltebiliyorsunuz ve kapatabiliyorsunuz. Yarı otomatik, yani dışarıya bir yere çıkıp yerlere bir şey kurmuyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir sıkıntısı yok. Çok rahat programlanabilen bir uydusu var. Başka başka başka. Şu anda aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Durum bu. Dediğim gibi yeni bir araç yapacağım. Çok değişik bir şey olacak inşallah satarsam. Satmazsam şu koronavirüs mevzusu bittiğinde Allah izin verirse yollara düşeceğim. Bu arabayla gezerken de satabilirim. Belli olmaz. Satılmazsa da biner gezerim yani. Hiç önemli değil benim için. Çünkü arabamda herhangi bir şikayetim yok. Ama ben çok daha büyük, çok daha güzel bir şey yapmanın peşindeyim. Çünkü dediğim gibi yatak odamdan şoför koltuğuna kadar olan mesafe 4.75 arkadaşlar. Yeni yapacağım araçta baştan sona, yani oturma grubunun sonuna kadar, şu anda 4.75 dedim ya, oturma grubunun sonuna kadar 6.30 olacak. 5.60 olacak arkadaşlar. 5.60'a 2.35. Şu andaki ölçülerim 4.75'e 2.20. Bu aracın kullanılabilir alanı. Ha, ekstradan bir de yatağın olduğu bölüm var. Orasını saymıyorum çünkü şoför bölümünde orası ama kullanılıyor. Orası yine bir yatak olarak kullanılabiliyor. Yani bu arabada da 5 kişi kalabiliyor. Ama benim yapacağım da 6 kişi çok net rahat kalacak. Satma sebebim de budur arkadaşlar. Çünkü ben artık bu arabanın içinde yaşıyorum. Yani 15 aydır, 14,5 aydır çok rahat bu arabanın içinde yaşıyorum ben. Zaten videolarımdan da öğrenebilirsiniz. Problemsizce. Kışın sorunlar yaşadık. Webastom var bu arada, şu anda çalışıyor. Onu da söyleyeyim aklımdayken. Gayet güzel dizel ısıtıcım var Webastom. Onunla ısınıyorum zaten. Herhangi bir sıkıntım yok. Bunu arabanın içinde yaşıyorum. Çünkü bu arabanın içinde yaşanılabiliyor artık. Her şeyi tamam bu arabanın. Eksiği gediği yok. Ama yeni yapacağım çok daha fonksiyonel farklı bir araç olacak. Yapıldığında, satılırsa eğer, yapılırken yapım aşamalarını çekeceğim zaten. Sizler de göreceksiniz. Durum bundan ibaret sevgili arkadaşlar. Buradan Sıla kardeşime de selam söyleyeyim. O da Adanalarda kaldı garibim. İzlerse videomu Allah yardımcısı olsun, ne diyeyim. Bugün gene videosunu izledim.
Samsun'a falan gitmeyi düşünüyor ama nasıl gidecek, nasıl yapacak bilmiyorum. Bu arada benim ilk videomda, ikinci videomda bir Mehmet abi vardı, hatırlar mısınız? Tavanı açılan bir Mercedes karavanı olan bir abimiz. O da Almanya'da 5. ayın sonuna kadar çalışma izni iptal etmişler. Yani çalışmak yasak. Telefon açtı bana, Baki geliyorum dedi İstanbul'a dedi. Ertesi gün telefon açtı, Baki Avusturya'da kaldım geçirmiyorlar dedi. Çek üzerinden, Çekoslovakya üzerinden gelmeyi deneyeceğim ama önce dedi şeylere, konsolosluklarla konuşacağım, izin verirlerse geleceğim Baki dedi. Pazartesi günü bakalım dönecek bana. Ne olacak bilmiyorum. Gelseydi güzel olurdu, güzel muhabbetler olurdu ama şu an için <laughs> maalesef gelemiyor. Kalmış yollarda garibim. Durum budur arkadaşlar. Videoma son verirken hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana gösterilen ilgiden dolayı çok memnunum. Beni mesajlarınızla, beğenilerinizle desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Özellikle yazılan mesajlar çok hoşuma gidiyor. Sağ olun, eksik olmayın. Güzel şeyler yazıyorsunuz. Var olun, eksik olmayın tekrar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. İnşallah bu kötü günleri ülkece aşacağız ve güzel günlere ereceğiz diye umut ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum.